Küçük Maviş tavşan her şeyi hemen öğrenmek istermiş, zıplamayı da. Ama ne yazık ki her şeyi bir anda yapamıyormuş, sürekli düşüyormuş. Büyük taşların üzerinden atlamak istiyor ama olmuyormuş, ağlıyormuş. O sırada Bilge Kaplumbağa Temel yanına gelmiş, "Neden üzülüyorsun?" diye sormuş. "Taşların üzerinden atlayamıyorum," demiş Maviş. Temel gülümsemiş ve sırrını paylaşmış. "Her şey zamanla öğrenilir, sabırlı olursan sen de başarırsın," demiş. Ertesi gün Maviş küçük küçük atlamaya başlamış, düşmekten korkmamayı öğrenmiş. Her gün biraz daha denemiş, daha yüksek zıplamayı öğrenmiş. Bir hafta sonra Maviş en büyük taşın üzerinden başarıyla atlamış, sevinçle bağırmış, "Başardım!" Kaplumbağa Temel de gülümsüyormuş.